Merhaba arkadaşlar. 2023 YKS için gerçekten çok ciddi hedefi olan arkadaşlar uzun zamandır bu sınav için çalışıyorlar. Bu sınavda matematiğin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Bu sınavın omurgası matematik arkadaşlar. 200 sorunun 80 tanesi matematik. Ve ilk burada aşmamız gereken engel de TYT matematik. Şimdi TYT matematik netleri 20 artı olan arkadaşlarla Temmuz ayının birinden beri Bekosistem'de bir çalışma yürütüyoruz. 2 ayı doldurmak üzereyiz. 1 Eylül itibariyle de sevgili mezunlarla başlayacağız. Onlardan da 25 TYT matematik yapabiliyor olmaları gerektiğini onlara söyledim. Ve onlardan da 25 matematik neti istedik Bekosistem'de birlikte çalışabilmek için. Şimdi tabii 20 artı matematik yapan arkadaşların işini biraz kolaylaştırmak için. Zira hani 20 artı matematiği çok kolay yapabilenler, bırakın 20'yi 30, 35, 35 artı yapan çok fazla arkadaşımız var. Ama 20 artı matematiği böyle ittire kaktıra yapan arkadaşlarımızın işini biraz kolaylaştırabilmek için Bekosistem'de 2 aydır TYT 20 artı mat videoları çekiyoruz. Haftada 2 tane video yayınlıyoruz. 10, 15 ve 16. videoyu da bugün sevgili Bekosistem üyeleri izleyecekler. Ve 20 artı matematik serüvenimiz tamamlanacak. 1 Eylül'den itibaren, yani önümüzdeki haftadan itibaren TYT 25 artı matematik serisi başlıyor. 2 ay boyunca da 25 artı TYT matematik videoları haftada 2 tane olmak üzere sizlerle birlikte olacak. Şimdi buradaki amacımız nedir? Bunu anlatmak için birazcık bu videoyu sizlerle buluşturmak istedim. Arkadaşlar yani hiç unutmuyorum ki ilk başarı hikayesini de muhtemelen o arkadaşımızla çekeceğiz. Kendisi Bilkent Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümüne yerleşti. Mezun yılında kazandı. Onunla görüşmelerimizde bana şöyle bir şey söylemişti. Hiç unutmuyorum. Sevgili Nevzat Barış. Buradan da selam olsun kendisine. Hocam dedi, ben geçen sene de 35 artı yapıyordum ama hem TYT'de hem AYT'de. Hani sınav anında biraz sıkıntı yaşadı 2021'de. Ama dedi bu yıl daha rahat yapıyorum. İşte bu 20 artı ve 25 artı videoları sizin o netleri daha rahat yapmanızı sağlayabilecek içeriklerden oluşuyor. Yani soru çözümü gerçekten hani çok güzel soru çözümü yapan matematik öğretmeni meslektaşlarımız var. YouTube'da onları bulabilirsiniz. Bu öyle değil. Yani soru çözümü değil. Bu videolar gerçekten bu netleri yapmanızı kolaylaştıracak içeriklerden oluşuyor. Şimdi Eylül-Ekim aylarında TYT 25 artı mat videoları tamamlanacak. Kasım Aralık'ta 30 artı videoları gelecek. Ondan sonra da biliyorsunuz Ocak'tan sonra efsane Matmaster videoları gelecek. Şimdi sevgili mezunlar 1 Eylül'de çalışmaya başlayacaklar. Onlar için TYT 20 artı mat videolarını kaldırmayacağım.
10 gün boyunca kanalda olacaklar. Onlar bu 16 videoyu bu 10 günde hallederler diye düşünüyorum. Ondan sonra uzay boşluğundaki yerini alacak o videolar önümüzdeki yıla kadar. Onları izleyemeyeceksiniz. Geç kalmamanız için biraz da bu videoyu çekiyorum. Bekosisteme katılın. Bu videoları izleyin. Yani bunların emsalini, benzerini vesaire bir yerlerde bulamazsınız. Bu tip içerik üreten başka bir YouTube kanalı da yok zaten. Sevgili arkadaşlar, Bekosistem'e üye olmanızı istiyorum. Bekosistem'e üye olmak için de yapmanız gereken bu videonun açıklama kısmındaki linki tıklayarak kanala katılmanız gerekecektir. Ocak ayına kadar size Jedi paketi yetecektir bu videolar için. Ama Ocak'tan sonraki Matmaster videolarını izleyebilmek için Master Jedi olmanız gerekiyor. Ayrıca yarın üniversitede okurken herhangi bir lisans programında eğitim hayatına devam ederken üniversite sınavına tekrar girmeyi deneyecek arkadaşlarımız için, Master Jedi arkadaşlarımız için bir video gelecek. Onlara bazı önerilerim olacak. Eğer bu videoları da izlemek istiyorsanız Master Jedi paketi almanızı öneririm. Bu videodan sonra Bekosistem üyelerine TYT 20 artı mat videolarının 15 ve 16.sı gelecek. Yarın da dediğim gibi üniversite sınavına, üniversitede okurken hazırlanmayı düşünen arkadaşlarımız için videolar gelecek. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.